Ve çocuksu günler diliyorum. Cici Doktorum TV'nin bugünkü konuğu ve konusu hepinizi çok çok ilgilendiren, annelerin çoğunun muzdarip olduğu bir konu. Kabızlık. Hatta biz şöyle diyeceğiz. Acaba kabızlık çocuğunuzdaki iştahsızlığın sebebi bile olabilir mi diyeceğiz. Çok sevgili hocamız Profesör Doktor Salih Somuncu, çocuk cerrahisi profesörü yanımda. Sizler için bu konuyu bize anlatacaksınız. Çok teşekkür ederiz bu yoğunlukta, acayip bir ameliyat trafiğinde bize vakit ayırdığınız için.
Mesela.
Evet, kabızlık bütün annelerin, bütün çocukların her şekilde sıkıntı yaşadıkları bir durum ve çok sık rastlıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda gerçekten iştahsızlığı böyle kurcaladığımız zaman da kabızlığın da çok etkisi olduğunu görüyoruz.
Aynen. Hı.
Kabızlık nasıl bir fonksiyon? Yani bağırsakta nasıl bir fonksiyon süre gelmeli de kabızlık olmamalı? Bunu sizden dinlemek istiyorum.
Tabii, tabii. Yani hem dahili açıdan hem de cerrahi açıdan anlatabilme durumundayım.
Evet, evet.
Şimdi zaten kabız çocuk mutsuz çocuktur.
Evet.
Dolayısıyla o mutsuzluk da iştahsızlığı getirebilir. Yani birbiriyle her zaman ilintili problemler bunlar.
Evet.
Kabızlık aslında çok geniş bir tabir. Yani bazen dışkının sertliğine de kabızlık denebiliyor.
Hı hı.
Dışkılama sıklığının artması ya da azalmasıyla da kabızlık adlandırılabiliyor.
Hı hı.
Ama burada aslında bilimsel olarak biz kabızlık kelimesinden çok dışkılama fonksiyon bozukluğu olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı. Yani halk arasında kabızlık olarak değerlendiriliyor ama doğrusu dışkılama fonksiyon bozukluğu.
Evet. Aynen öyle.
Yani hem kıvamla hem sıklıkla ilgili olabilir.
Evet.
Peki ne zaman kabız diyeceğiz?
Şimdi normalde defekasyon yani dışkılama fonksiyonu için 3 önemli parametre vardır.
Hı hı. Hı hı.
Dışkının ampulla dediğimiz rektumun bağırsağın son kısmına gelmesi, orada bir miktar tutulması, daha sonra defekasyon hissiyle sfinkterin gevşetilmesi ve dışkılamanın yapılması.
Hı hı.
Ama bu tabii,
Yani son dönem, son bağırsağın son bölgesinde iyice kaka birikecek, orada bir gerilim olacak.
evet, aynen öyle.
Onunla birlikte popom deliğimizin açılması ve oradan kakanın çıkması.
Evet, evet, evet. Ama bu tabii kontinen hale gelen çocuk için geçerli. Yani dışkılamasını bilen, artık kontrol mekanizmasının geliştiği çocuklar için geçerli.
Yani bilen, evet. Yani 2 yaşın üzeri gibi diyebiliriz.
2-2,5 yaş üstü. O zamana kadar zaten bu sistem refleks olarak yapılıyor.
Evet, evet. Hı.
Yani irade dışı gerçekleşiyor.
Evet.
O yüzden de tabii bunun tam mekanizmasını bu dönemde çözmek mümkün değil.
Özellikle aileleri zora sokan anne sütünden normal ilave formüle mamaya geçildiği dönem. Sizler pediatrist olarak bunları çok daha görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
İşte 3. ya da 6. ayda anne sütü ilavesinde yetmediği zaman bir hazır mamaya başlangıç döneminde kakanın burada kıvamı, dışkının kıvamı biraz sertleştiğinde çocuk o refleks mekanizmayı tam yerine getiremiyor.
Yetmediği zaman, evet. Hı hı.
Her gün ya da günde 3-4 kere yapması gerekirken interval uzuyor, yani sıklık uzuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada bir miktarda sertlik meydana gelirken tam makattan, anüsten dışarıya çıkarken orada mukozal bir çatlağa da sebep oluyor ki biz buna anal fissür diyoruz.
Hı hı. O zaman daha da kabızlık artıyor. Kısır döngüye hoş geldiniz.
Olay kısır döngüye giriyor.
Evet, maalesef.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Anal fissürle kabızlık birbirini...
Bunu yaşayan annelerim şimdi izlerken oradan ha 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 evet evet dediklerini duyar gibiyim.
Evet. Evet. Evet.
Çok da sık rastlıyoruz biz.
Çok.
Evet, evet.
Cerrah olarak biz çok görüyoruz. Bir de bu yaş grubunda, infant grubunda, yani ilk 6-7 aylık dönemde normalde biz klasik anal fissürlerde rektal kanama da bekleriz. Yani silerken, temizlerken taze kırm üzerinde.
Hı hı. Evet, ya da kakanın üzerinde. Hı hı.
Ama bu yaş grubunda bazen bu da olmayabiliyor.
Hı hı.
O yüzden bu tür hastaların mutlaka bir cerrah tarafından da değerlendirilip bir görülmeyen var mı bakılması lazım.
Orada bir fissür, yırtık. Evet, evet.
Konu birden cerrahiye daldı.
Ama illaki, <laughs> illaki.
Cerrah olarak bizim için dışkılamanın sıklığı ve dışkının kıvamı önemli dedik.
Hı hı.
Mesela eğer yumuşak kıvamlı bir dışkıyı 3 günde bir de yapıyorsa bunu çok kabızlık kabul etmiyor.
Hı hı. Yani o da çocuğun kendi ritmi diye düşünebiliriz, değil mi?
Aynen. Bağırsaktaki o transit time'la, yani süreyle alakalı bir durum, beslenme alışkanlığıyla alakalı bir durum.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Her gün yapıp da dışkının yoğunluğu fazlaysa, sertliği fazlaysa bunu evet kabızlık kabul edebiliyoruz.
Sertse o zaman da hı hı.
Yani sadece olayı zamana bağlamamak lazım.
Hı hı. Ya da kıvama sadece bağlamamak lazım.
Kıvama bağ, ikisini beraber değerlendirmek lazım. Ama zaten sizler de zaten daha çok bu konuda hasta görüyorsunuz. Anne sütü alan bir çocuk zaten kolay kolay kabız olmuyor.
Kolay kolay olmuyor. Zaten böyle 3-4 gün hiç kaka yapmadığı zaman kabız mı diye beni arayan hastalara bekleyin diyorum.
Evet, çok rahat dışkılıyor. Evet. Evet. Evet.
Onlar da beklediğinde yapılan kakanın her zamanki anne sütü kakası gibi olduğunu da görüyorlar zaten.
Evet, böyle hafif pürtüklü, sarımtırak, ishalimtırak.
Evet, tanecikli. Biz böyle kakalardan çok konuşuruz.
Evet.
Benim izleyicim kaka konusunda <laughs> çok alışık, rahatlıkla söyleyebilirsiniz.
Süper. Tamam, harika. O zaman ben de rahat kullanayım.
<laughs> Evet.
Burada tabii şeyi de bir vurgulamam lazım. Hani bir yeni doğan döneminde biliyorsunuz bebek doğduktan sonra normal termde doğan, hani 40 haftalık zamanda doğan bir yeni doğanın ilk kakasını, ki buna biz mekonyum diyoruz biliyorsunuz, onu spontan herhangi bir müdahale olmadan ilk 24 saatte çıkartması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Yapması lazım, evet.
Maksimum 48 saat ama ideali 24 saat. Eğer 24 saatte böyle bir çıkış olmamışsa, bir müdahaleyle çıkmışsa, daha sonraki süreçte de hala dışkılamada yeterli bir fonksiyon sağlanmamışsa, Çocuğun karnı yavaş yavaş şişmeye başlamışsa, buna eşlik eden bir kusma da varsa o zaman işin rengi biraz tabii aynen böyle bir hani basit bir kabızlık gibi değil de cerrahi bir kabızlık düşünmeye başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. İşin rengi cerrahiye dönüyor. Acil oluyor artık.
Bu Hirschsprung hastalığı dediğimiz konjenital aganglionik megakolon, sinir hücrelerinin olmamasıyla bağırsakta ortaya çıkan bir rahatsızlık da olabilir.
Evet. Hı hı.
Ya da anal stenoz dediğimiz anüste, yani makat ağzında bir darlık ya da fistül ya da başka bir sıkıntı da olabilir.
Darlıktan da. Hı hı.
O yüzden bu tür bir hastanın pediatrist tarafından artı çocuk cerrahı tarafından da değerlendirilmesi gerekiyor.
Bir de çocuk cerrahı. O zaman demek ki bebeğimizin doğar doğmaz yaptığı ilk kakaya da çok dikkat ediyoruz. Hani böyle yeşil, siyahımsı yeşil, böyle macun gibi bir kaka vardır.
Evet, yapışkan.
O sizin anne karnında yuttuğu sıvıları çıkardığı bir kaka.
Hı hı. Evet, oluşan.
Onu da takip etmek çok önemli. Peki şey soracağım hocam size. Böyle kaka yapmayanlarda bizim toplumda hep bir popoya bir müdahale, bir fitil, bir sabun, bir zeytinyağı.
Ah, çok güzel. Harikasın. Evet. Sürünme, böyle bir bunu iyi ki hatırlattınız.
Bu konuya bir değinelim. Evet.
Aslında bu konuda bizim hekimler arasında da bir fikir birliği yok. Önerenler var, önermeyenler var ama ben bir cerrah olarak ve bu tür hastaları da çok gören bir cerrah olarak bu işin fizyopatolojisini kısaca size özetlemek istiyorum.
Hı hı.
Demin de söylemiştim, bu dışkılama fonksiyonu 2-2,5 yaşına kadar, özellikle ilk 6 ayda tamamen refleks mekanizmayla oluyor.
Hı hı.
Yani büyük abdest kaka rektumun son kısmına geliyor.
Hı hı.
Orada bir reseptör var, uyarılıyor. Daha sonra makat ağzında, anüs ağzında iki tane sfinkter var.
İki tane böyle halka var.
Halka var, o kaka kaçmayı önleyen.
Evet. Evet.
Birisi iç sfinkter ki istem dışı çalışır.
Evet.
Birisi dış sfinkter, istemli çalışır.
Yani önce içteki açılıyor, sonra istemli olarak dıştaki halka açılıyor ve kaka yapıyor çocuk.
Açılır, dıştaki açılıyor. Aynen öyle.
Evet.
İşte bu sizin demin bahsettiğiniz çocuklarda bizim internal anal sfinkter sendromu dediğimiz çok da böyle klasik kitaplara girmeyen bir problem var.
Hı hı. Yani içteki halkanın evet dar olması ve kasılı olması.
Sfinkterin spazm halinde oluşu. Aynen bu çocuklar rahat kaka yapamazlar.
Evet. Hı hı.
Kaka kıvamı yumuşaktır.
Hı hı.
Normaldir. 2 gün, 3 gün, 5 gün, 6 gün, 7 gün geçer.
Hı hı.
İşte bazı aileler ve bazı hekim önerileriyle işte süposta yani fitil uygulanma, işte zeytinyağı sürme, işte kulak çöpüyle uyarma falan.
Evet. Evet. Çöpüyle kurcala.
Şimdi bunlar oradaki sfinkteri gevşetiyor.
Evet.
Ama bu bizim istediğimiz bir şey değil.
Yani sonuçta kakayı yaptırıyoruz ama evet, evet.
Ama mekanizmayı bozuyoruz. Yani çocuk o refleks mekanizması orada arktan refleks olarak oturmuyor ve hep bir müdahaleyle ondan sonraki süreçte kaka yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu son derece sağlıksız bir işlem.
Hı hı.
O yüzden ailelerin bu konuda hemen korkmaması, panik olmaması lazım. Yani çocuk eğer altta cerrahi bir neden yoksa 3 gün, 5 gün, 6 gün kakasını yapmıyor diye hemen bağırsaklarında bir delinme, perforasyon, patlama, cerrahi bir sorun olmaz.
Hı hı. Olmaz.
Ailenin bu konuda böyle panik olmaması, tabii ki çocuğunu doktoruna getirmesi lazım.
Ama o bizim internal anal sfinkter sendromu dediğimiz hem pediatrist olarak sizlerin hem de bizlerin dikkat etmesi gereken böyle çok klasik bir bilgi olmadığı için kitaplara da girmeyen bir ara süreç var.
Hı hı. Evet. Evet.
Orada bu bilinçsiz fitil uygulamaları, anüse yapılan müdahaleler aslında zarar veriyor. Yani kar hiç vermiyor.
Hı hı.
Tam tersi çok hiç önerdiğimiz bir şey değil.
Hiç önerdiğimiz bir şey değil zaten. Evet. Evet.
Ben mesela yılların cerrahı olarak çok çok nadiren kabızlıkta lavman ya da fitil öneriyorum. O da isterseniz hemen ona da geçeyim.
Hı hı. Hı hı.
Bizim bu dışkılama fonksiyon bozukluğundaki en son süreçte korktuğumuz şey kaka kaçırmadır.
Evet.
Bir süre sonra o bağırsak çünkü genişler, o ampulla dediğimiz kakanın biriktiği yer.
Evet.
O sfinkter artık tutamaz olur. Önce birikir, soiling dediğimiz bir kilot kirlenmesi olur.
Artık birikir birikir. Evet.
Bir süre sonra tamamen çocuk hiç hissiyatını kaybeder ve kontrolsüz bir şekilde kaka yapmaya başlar, fark eder.
Kaka yaptığında fark edemez. Evet.
Bu tabii biraz daha ileri yaşın problemi ama önemli bir problem.
Çok önemli. Hem sağlık açısından hem psikolojik açıdan.
Evet. Evet, burada bu süreçte bu enkoprezis ve soiling dediğimiz yani kirlenme, kilot kirlenmesi ya da işte kaka kaçırmada belki tedavide 3 gün ya da bilemediniz 5 gün fitil ya da lavman öneriyoruz.
Kilodun kirlenmesi. Lavman yapılabilir.
Sebebi şu, o distaldeki yani uca yakın impaction hale gelmiş, koyulaşmış, sertleşmiş, onun boşaltılması lazım.
Onu kurtulalım diye ondan dolayı.
Evet.
Evet.
Onun dışında rutinde biz cerrah olarak kolay kolay hastaya
Biz de pediatristler olarak lavman ve fitil kolay kolay vermeyiz.
vermezsiniz. Vermemek lazım.
Sadece bu durumda yapabiliriz. Hı hı.
Aynen, aynen. Onu da tabii yine bir hekimin şeyiyle. Yani aileler şunu yapmamalı.
Hı hı.
Çocuk 2 gün, 3 gün kakasını yapmadı diye bir eczaneye gidip de hemen bir fitil alıp bir hekim
Ya fitil alıp da hemen. Yok, ona bile gerek yok hocam. Zeytinyağınız var mı?
zeytin.
Kulak çöpünüz var mı?
Aynen, aynen.
Bitti. Biz bu kadar pratiğiz.
Yani bu ileride ciddi sıkıntılar yaratıyor her anlamda.
<laughs> Sıkıntılar yaratabilir. Evet.
O yüzden hiç önermediğimiz bir şey. İşte bu demin bahsettiğim o defekasyon bozukluğu, yani o soiling ve enkoprezis, yani kaka kaçırma ve kirlenme bence bu işin zaten en dramatik yönü.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o noktaya gelen bir çocuk zaten en az 6 ay bir yıl kabız kalmıştır.
Hı hı.
Bağırsağın kalibrasyonu bozulmuştur, genişlemiştir. Orada hatta çok çok nadiren uygulamak zorunda kaldığımız o uzayan ve genişleyen bağırsağın bir kısmını çıkartmak, cerrahi olarak çıkartmak zorunda kaldığımız vakalar da var.
Cerrahiye girdiğimizde işin boyutu farklı oluyor zaten.
O yüzden kabızlık gerçekten hani ben karın ağrısı gibi öğrencilerden anlatırken de öyle anlatırdım. Karın ağrısı bir hastalıktır kabızlık ve gerçekten de bir karın ağrısı sebebidir çocuk için aslında.
Ve de iştahsızlık.
Ve evet, aynen esas iştahsızlıktır.
Evet. Evet.
Kabız çocuk iştahsız çocuktur, mutsuz çocuktur.
Evet. Çünkü sistem tam çalışmadığı için yiyemiyor çocuk. Hı hı.
Aynen öyle. Burada tabii hastanın mutlaka çok yönlü değerlendirilmesi lazım.
Hı hı.
Hasta ilk sizlere geliyor, ilk değerlendiren çocuk hekimleri. Altta yatan cerrahi bir sorun olup olmamasının çok iyi değerlendirilmesi lazım.
Hı hı.
Ama hani pratikte bizim en çok karşılaştığımız, tedavi ettiğimiz kabızlık fonksiyonel kabızlık.
Hı
Yani altta herhangi bir cerrahi neden olmaksızın Beslenmeyle alakalı olarak, aldığı gıdalarla, zamanıyla ilgili.
Evet. Aldığı gıdalarla, bağırsak pasajının hızlanmasıyla.
Bir de böyle hani birazcık bir ekstrem bir konu ama ailesel de olabiliyor.
Hı.
Bazı aileler kabızlığa yatkın olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da mikroskopik olarak gösterilmiş bizim NID dediğimiz nöronal intestinal displazi, yani o demin Hirschsprung hastalığı dediğimiz sinir hücrelerinin yokluğundan bahsetmiştim ya.
Hı hı. Evet.
Bu bazı ailelerde bu sinir hücrelerinin yapısal bozuklukları olabiliyor.
Yani tamamen yok değil Hirschsprung gibi ama yapısal olarak yeterli değil ya da problem var.
Çalışıyor. Aynen.
Evet.
Hipoganglionizm dediğimiz sayı az olabiliyor.
Evet. Hı.
Bazen dev ganglion hücreleri dediğimiz ganglion hücrelerinin fazlalığı ve büyüklüğü olabiliyor. Bunlar da böyle kronik kabızlık sürecinde hani sadece ilaçla araştırılması gereken, biyopsi alınıp ona uygun tedavi, cerrahi tedavinin planlanması gereken durumlar.
Hı hı. Araştırılması lazım durumlar. Vallahi muhteşemsiniz.
Estağfurullah.
Çok çok teşekkür ederim. Umarım sizi tekrar Cici Doktorum TV'de görürüz.
Her zaman. Tüm cerrahi konularda.
<laughs> Her zaman. Çok çok teşekkür ederim Salih Hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizim adettendir efendim. Biz videolarımızı bitirirken hepinize çocuksu günler deriz.
Ah, ne güzel.
Hepimize çocuksu günler diliyorum yine. Profesör Doktor Salih Somuncu'yla kabızlık ve ne zaman cerrahi yapalım, kabızlığın sebepleri, neler yapmamız gerektiğini çok kabaca sizler için anlattık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Teşekkür.